Herkese merhaba. Fiyat hareketlerinin arkasındaki asıl güçlerin ne olduğuna odaklanacağımız bu analize hoş geldiniz. Şimdi grafiklerde gördüğünüz o mumların ve çizgilerin çok daha ötesine geçmeye hazır olun. Çünkü bugün birlikte piyasanın o gizli dilini deşifre edeceğiz. Eminim bu soruyu kendinize sormuşsunuzdur. Tam her şey yolunda gidiyor derken, piyasa birdenbire tam tersi yöne bir hareket yapar ve sizi adeta oyunun dışına atar. Bu özellikle de piyasaya yeni adım atanlar için gerçekten sinir bozucu bir durum, değil mi? Çünkü bugün piyasanın bu rastgele gibi görünen hareketlerinin aslında ne kadar bilinçli olduğunu ve bu planın arkasındaki akıllı paranın dilini nasıl çözebileceğimizi göreceğiz. Hadi bakalım, perdenin arkasına geçme zamanı. İlk olarak gelin tüm bu olayların geçtiği sahneyi, yani forex piyasasına şöyle bir tanıyalım. Sonuçta bu devasa oyun alanının kurallarını bilmek, oyunu anlamanın da ilk adımıdır. Forex dediğimiz şey en basit haliyle para birimlerinin, altının, petrolün ve daha birçok şeyin alınıp satıldığı küresel bir pazar. Ama onu özel kılan şey ne biliyor musunuz? Bu pazar hiç uyumuyor. Haftanın 5 günü 24 saat açık. Üstelik kaldıraç gibi çok güçlü araçlar sunuyor ve en güzeli hem fiyatlar yükselirken hem de düşerken para kazanma şansınız var. Bütün bunlar bir araya gelince de dünyanın en akışkan, yani en likit piyasası ortaya çıkıyor. Tamam, oyun alanını anladık. Şimdi sıra geldi oyunu daha iyi anlamak için oyuncuların konuştuğu dile, yani birkaç temel terime. Merak etmeyin, bu terimler birazdan anlatacağım asıl sırrı çözmemiz için bize anahtar olacak. Long pozisyon açmak demek, bir şeyin fiyatının artacağını düşünüp onu satın almak demek. Yani bildiğimiz ucuza al, pahalıya sat mantığı. Short pozisyon ise bunun tam tersi. Bir varlığın değerinin düşeceğini öngörüp satış yapıyorsunuz. Amaç ne? Yüksek fiyattan satıp düşünce daha ucuzdan geri almak ve aradaki farktan kâr etmek. Kaldıraç, elinizdeki küçük bir parayla çok daha büyük bir işlem yapmanızı sağlayan ama dikkatli olmak gereken bir araç. İki ucu keskin bir kılıç gibi düşünebilirsiniz. Karınızı katlayabilir ama aynı oranda riski de artırır. O yüzden dikkatli kullanmak şart. Forex'te her şey pariteler üzerinden döner. Yani bir para birimini alırken aslında diğerini satmış oluyorsunuz. Mesela USD bölü CHF paritesinde işlem yaptığınızda Euro'nun dolara karşı değerinin ne yöne gideceğine dair bir pozisyon almış oluyorsunuz. Ve evet, işte şimdi konunun en heyecanlı, en can alıcı kısmına geliyoruz. Grafikleri gerçekten hareket ettiren o gücü, yani piyasanın büyük oyuncularının sırrını keşfetme zamanı.
Bu cümle var ya, Forex piyasasının belki de en büyük sırrını özetliyor. Piyasayı hareket ettiren devasa bir akıllı para var ve bu büyük sermayenin hareket edebilmek için bir yakıta ihtiyacı var. İşte o yakıt maalesef bizim gibi küçük yatırımcıların parası. Peki bu akıllı para durup dururken fiyatı neden bir yöne itsin ki? Cevap aslında çok basit. Kendi büyük işlemlerini yapabilmek için ve bunun için tek bir şeye ihtiyaçları var. Likidite. İşte bu fiyat hareketleri trenini yürüten asıl yakıt. Öyleyse şimdi gelin bu gizemli yakıtın, yani likiditenin ne olduğunu ve akıllı para için neden bir mıknatıs gibi olduğunu daha yakından inceleyelim. Piyasa yapıcının aslında neyin peşinde olduğunu bir anlayalım. Likidite, en basit tanımıyla paranın, yani emirlerin biriktiği yerlerdir. Özellikle de bizim gibi küçük yatırımcıların zararı durdur, yani stop loss emirlerini koyduğu o kritik seviyeler. İşte bu noktalar akıllı para için adeta bir hazine haritasındaki işaretli yerler gibidir. Bakın, grafikteki şu eşit tepeler yapısı çok klasik bir tuzaktır. Çoğu kişi burayı güçlü bir direnç zanneder ve satış işlemlerinin stop emirlerini tam bu tepelerin birazcık üzerine koyar. Ama farkında olmadan oraya akıllı para için dev bir emir havuzu, yani likidite biriktirmiş olurlar. Ve işte o an geliyor. Piyasa yapıcı, fiyatı ani ve keskin bir hareketle o tepelerin üzerine fırlatıyor. Bu hareket ne yapıyor? Oradaki bütün stop emirlerini bir anda patlatıyor. Akıllı para bu emirleri bir güzel süpürüp ihtiyacı olan yakıtı alıyor ve sonra hop, asıl gitmek istediği yöne, yani aşağıya doğru şelale gibi akmaya başlıyor. İşte o gördüğünüz uzun iğnelerin, o aman neden böyle oldu dediğiniz anlamsız dönüşlerin sırrı tam olarak bu. Tamam, artık akıllı paranın neyi avladığını biliyoruz. Peki biz bu oyunda av olmaktan nasıl kurtuluruz? Cevap basit. Onların avlanırken geride bıraktığı ipuçlarını, yani grafiklerdeki ayak izlerini okumayı öğrenerek. Şimdi bu ikisi arasındaki ayrım çok ama çok önemli. BOS, yani yapı kırılımı, trendin sağlıklı bir şekilde yoluna devam ettiğini gösterir. Bir önceki tepeyi geçmesi gibi. Ama MSB, yani piyasa yapısı kırılımı bir alarm zili gibidir. Yükselen bir trendde fiyatın bir önceki önemli dibin altına inmesi, oyunun kurallarının değiştiğinin ve artık kontrolün el değiştirdiğinin en net işaretidir. Şöyle düşünün, yükselen trendin kalesi diplerdir, düşen trendin kalesi ise tepeler. Eğer bir likidite avından sonra bu kalelerden biri yıkılıyorsa, bu, akıllı paranın artık yön değiştirdiğinin en bariz ayak izidir. İşte bu, bizim için trendin tersine dönebileceğine dair paha biçilmez bir ipucu.
Evet, artık bütün bu bilgilerle herhangi bir fiyat grafiğine baktığınızda çok daha fazlasını görebileceksiniz. Artık sadece mumları değil, arkasındaki o büyük stratejiyi de okuyabileceksiniz. Bu sizin yeni ve çok daha güçlü piyasa bakış açınız olacak. Artık grafiğe bakışınız bir stratejiye dönüşmeli. Sadece çizgilere ve mumlara değil, bir oyun planına odaklanmalısınız. Birinci adım, trend ne yöne gidiyor, bunu belirleyin. İkinci adım, akıllı paranın nereleri hedefleyebileceğini, yani o likidite havuzlarını bulun. Üçüncü adım, o hedefe ulaşıldıktan sonraki o ani av hareketini izleyin. Ve son olarak en önemlisi, dördüncü adım, yön değişiminin teyidi olan piyasa yapısı kırılımını, yani MSB'yi arayın. Bu dört basit adım, piyasanın gizli dilini çözmek için sizin yeni anahtarınız. Bu paylaşımdan sonra umarım grafikler sizin için artık çok daha farklı bir anlam ifade eder. Sadece yukarı aşağı hareket eden çizgiler değil, akıllı paranın hamlelerini, kurulan tuzakları ve avlanan likiditeyi gördüğünüz bir satranç tahtası. Bundan sonra bir grafiğe baktığınızda kendinize sorun. Sadece fiyatı mı görüyorsunuz, yoksa oyunu mu? Seçip sizin. Dinlediğiniz için teşekkürler.